Merhaba dostlarım. Bugün biraz üzüntülü bir sohbet olacak ama üzüntülü de demeyelim. Çünkü ölüme inanıyoruz. Aramızdan bir büyüğümüz ayrılmıştı aylar önce. Onunla ilgili konuşacağız, onunla ilgili sohbet yapacağız. Herkesin tanıdığı, özellikle Dost Televizyon ve Dost F M izleyicilerinin, dinleyicilerinin bildiği programcılarımızdan Profesör İbrahim Canan'ı konuşacağız. Ee, onu biz zaman zaman zaten anıyoruz, konuşuyoruz. Onun kitaplarından nakiller yapıyoruz. Onunla ilgili hatıraları anlatıyoruz. Bizler bunu yapıyoruz ama biz arzu ettik ki bugünlerde e, onunla ilgili kendi yakınlarıyla bir sohbet yapalım. Yakınlarından eşini ve oğlunu bulduk. Onlarla yine İstanbul'da sohbetimizi sürdürüyoruz inşallah. Bugün sürdüreceğiz. Onlarla konuşacağız. Kendisini daha yakından tanıyacağız. Evet, hoş geldiniz. Evet, sizler nasılsınız? İyisiniz inşallah. Aylar geçti artık, alıştırdık değil mi? Ee, yani alıştırmaya mecburuz.
Epeyce.
Ee, ölüme inanıyoruz.
Evet.
O e, çünkü e, bu konuda e, kendisi de adeta hazırdı.
Elhamdülillah. Her zaman hazırız.
E, evet, aniden geldi. Evet, e, şimdi e, biz bazı gazetelerde de okuduk. E, son günü sizi telefonla arıyor İbrahim Canan hocamız. E, yatsı namazını beraber kılalım, kılma beni bekle e, diyor. E, isterseniz oradan başlayalım, onu anlatır mısınız?
Şöyle, e, biz o gün ben kahvaltıya bir arkadaşıma davetliydim. E, eşim Yalova'ya gidecekti. İlk defa onu ben yolcu etmedim.
Evet.
Her zaman yolcu ederdik bir yere gideceği zaman. Ve her yola çıkışında helallik alırdı. İsterdi kendisi. Hakkını helal et derdi. Helallaşırdık, öyle giderdi. İlk defa ben ondan önce çıktım evden.
Evet.
Helallaşmadan ayrıldık.
Evet. Ee, peki bu e, hemen Hamidullah size geçelim. Ee, yine e, annemizi dinleyeceğiz inşallah. Ee, evde böyle bir alışkanlık, e, helallaşma adeti e, siz de şahit olmuşsunuzdur. E, bir, bir yerlere giderken. Ben onu sormayayım da siz e, bir baba olarak e, nasıl anlatırsınız onu? Babayı şöyle anlatabilir misiniz bize?
Ee, babam biz daha küçük yaştan, küçüklüğümüzden beri e, babamı en çok böyle e, namaz kılan bir baba olarak gördük. Yani en çok kendinde ön plana çıkan vasıf namaza verdiği önemdi.
Evet. Evet.
E, sürekli ömrü yani bir günü yirmi dört saati sanki hiç aralıksız namaz kılıyormuş gibi geçerdi. E, namaz öncesi abdest hazırlıklarıyla başlar. E, dişini misvaklardı. E, abdestini alırdı, seccadesini sererdi. Zaten daha bir ezandan on on beş dakika önce bizi daha yani çocukluğumuzdan son şeyimize kadar, son nefesini verdiği ana kadar ki durum böyle.
Evet.
E, bizi daha namaza on on beş, namaza ezana on on beş dakika kala başlardı. Yani hadi hazırlanın, namaz vakti yaklaşıyor der. E, sonra işte kendi hazırlıklarını yapardı. Böyle bir evi şeye geçirirdi.
Hazırlık olurdu.
Namaz hazırlığına bir böyle hareketlenme olurdu.
Evet.
Seccadeler serilir, namazını kılardı. Namazdan sonra uzun tesbihatını yapardı. Ee, namazın vaktine göre e, sabah ve yatsı namazlarında özellikle çocukluğumuzda sürekli e, bize yatırmaz, Risale-i Nur dersleri yapardı. E, zaman zaman yine sabahla namazlarından sonra bizi yatırmama konusunda özen gösterir. Bir dönemde bize Arapça çalıştırmıştı o vakitlerden sonra. E, yani sürekli bir namaz ve namaz öncesi, namaz sonrası böyle bir babamın e, namaz konusundaki şeyi, hareketliliği bir ömür boyunca.
Tabii şimdi o bir ilim adamı olarak e, namaz zaten e, namaz kılacağı ve cemaate e, titizlik göstereceği malum.
Evet.
Ama e, biz çeşitli onu tanıyan insanlardan biliyoruz ki o ayrı bir hassasiyet var cemaatle namaza, değil mi?
Evet.
Bu hoparlör işi var.
Cemaat.
Bir e, hoparlör e, ne zaman taktırmış eve?
Biz çocukken e, ben yani seksenli yıllar, seksenli yıllarında ilk yarısı, seksen bir seksen iki o yıllarda bir e, yanılmıyorsam Kayseri'deki bir arkadaşının e, sesini kasete almıştı.
Evet.
Bir akrabasının sesi.
Ha, evet.
E, orada işte ezan sesi vardı. E, babamın da bir eski teybi vardı. Eve bir hoparlör sistemi kurup o teyple bizi sabah namazlarını, sabah namazlarına ezanı ayrıyeten bir de <laughs> iç ezan okunurdu evde öyle hoparlörden.
Evet. Evet. Evet.
Onu çaldırdı. Biz uyanana kadar e, çalardı. Onun peşinden bir ilahi vardı. O ilahiyi de dinletirdi.
Evet.
Sonra işte o şekilde namaza kaldırdı yani bizi böyle uykumuzu
Evet.
şey yapacak, uykudan uyandıracak şekilde böyle E, ezan sesi, ilahi sesi, gelip gitmeleri, kapıyı tık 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 vurmaları mesela bir temposu vardı babamın.
Evet.
Kendi abdestini almış, hazırlığını yapmış. Bizi uyandırmak için kapıya belli bir ritimde her gün vururdu böyle. Tık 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 falan.
Evet. Kaldırıncaya kadar, uyandırıncaya kadar.
Bir şekilde kaldırırdı yani. Ve hep beraber namazımızı kılardık. Ee, o namazdan sonraki o kerahat vakti çıkana kadar da bizi uyutmama konusunda dediğim gibi dersleri, sohbetleri, e, zaman zaman işte Arapça dersleri o vakti doldururdu yani uyutmamak için.
Evet, evet.
Öyle geçirdi yani. Hoparlör vasıtası şeyi de odur.
Evet. Peki, biz sizi biraz e, tabii duygulandırıyoruz ama konuşacağız. Bunun çaresi yok. E, şimdi e, o günde yine sizi telefonla aramış değil mi? Kara, Yalova'dan dönerken.
Öyle oldu. Ben arkadaşıma kahvaltıya gittim.
Evet.
O da Yalova'ya ayrılmış gitmiş. Sonra biz kahvaltıyı bitirdik öğlen saatleri. Ben orada otururken telefonum çaldı. Efendim dedim, baktım eşim arıyor. O bana dedi, ben seni aramadım, sen beni aradın. Asıl efendim ben söyle sorayım, ne demek, niye aradın? Dedim ben, ben seni aramadım, benim telefonum çaldı.
Evet.
İkimizin telefonu da çalmış. Yani anladığımız o. O hayır dedi, ben aramadım, sen aradın. Ben dedim hayır ben aramadım. Öyle bir şey yaşandı. Nasıl oldu bilmiyorum. İkimizin telefonu da çaldı. Bir konuştuk o ara, bir sohbet ettik. İşte ne yapıyorsun diye o bana sordu, ben ona sordum. Ee, memnundu. Arkadaşlarımla beraber işte şey yapıyoruz, sohbet ediyoruz. Ee, güzel geçiyor günümüz dedi. Sonra işte ilk görüşmemiz oldu telefon. Bir de akşam aradı. Ee, dedi ki ben e, saat ona doğru herhalde buradan çıkacağız dedi. Ee, seni bindiğim zaman, otobüse bindiğim zaman ararım. Tamam dedim. Tekrar kapattık. Sonra otobüse binmişler. Otobüs feribota binmiş. Ee, dedi denizdeyiz şu anda. Hareket edeceğiz. İstanbul'a gelince dedi seni ararım.
Evet.
Ee, hava yağmurlu. Üzerimde pardesü yok. Ee, şey yapabilirim. Çok şey bir havaydı biliyorsunuz o gün.
Evet.
Deniz seferleri de iptal edilmişti. Hatta ben dedim e, nasıl oldu da araba vapuru hareket etti? Ben onu anlamadım dedim. Yasak değil mi şimdi, bir kaza falan olsa Allah korusun ne yaparsınız? O zaman dedi yoksa bu büyük tonajlı arabalar, vapurlar iptal edilmemiş dedi. İyi dedim. Ha dedi bir de sakın namaz kılma dedi. Yatsı namazını kılmayın. Çocuklar da beklesin dedi. Beraber e, niye dedim her zaman namaz diye başımızın etini yersin. Bugün ne oldu da namaz kılmayın diyorsun.
Ee, şey dedi, ben dedi namazımı kılmadım yatsıyı. Eve geleyim, birlikte cemaat yapalım, beraber kılalım. Peki dedim. Bir de öyle kapattık tekrar.
Evet.
İşte son görüşmemiz oldu zaten.
Evet.
Ee, biz bekledik çocuklarla. Evde kızlar var, ben varım. Bekledik. Gece on iki oldu. on iki otuz sıralarında bizim apartmanda büyük bir şangırtı koptu. Böyle ne o cam kırılması sesi.
Evet.
Ee, herkes yatıyor, komşular uyuyor. Ben açtım kapıyı, dedim, e, Belkıs'la konuştum kızımla. Kızım dedim, bu ses neydi, nereden geldi? Bir dinledik filan, hiç başka bir ses duymadık. Bir inip bakalım mı filan derken üst komşunun da kapısı açıldı. O bana seslendi, Zarife abla neydi o gürültü? Dedim bilmiyorum Ayşegül. Ee, ne oldu bilmiyorum. Bir ses var ama dedim. Ee, beraber bir baksak istersen, belki birisi düşmüştür, bir şey olmuştur, Allah korusun yardıma ihtiyacı olan olur. İndik. Apartmanın ikinci giriş kapısı var. O kapının üstteki camı düşmüş.
Evet.
Hiçbir sebep yok, kırılmış. Allah korudu dedik, kimsenin olmadığı bir saatte kırıldı. İşte on iki otuz filandı o ara. Hani bilmiyorum, o şeyde uğursuzluk addetmek yoktur dinimizde ama böyle bir şey kırıldığı zaman filan insanın içi de bir tuhaf oluyor.
Evet.
Biz de yolcu bekliyoruz. Birden içimden bir ses, yazın beyimin bir arkadaşı vefat etmişti, çocukluk arkadaşı. Ahmet Bey vefat etti, İbrahim Canan da öldü dediler. Böyle konuşuyor devamlı içimde. Kendi kendime dedim ne kötü düşünceler var böyle benim aklımda. Hani onu, o düşünceyi aklımdan, içimden o sesi susturmaya çalışıyorum. Ama susmadı. Ee, neyse biz temizledik oradaki cam kırıklarını komşuyla beraber. Ee, yukarı çıktık. Hatta o dedi ki apartmanımıza demek dedi nazar değmiş. Böylece üzerimizden gitti apartmandan bu nazar dedi. Ee, bir şakalaştık o şekilde, yukarı çıktık ama içimde hep o ses konuşuyor. Ahmet Bey öldü. Birkaç ay önce arkadaşıydı o işte.
Evet.
İbrahim Bey de öldü. Neden Ahmet Bey'in öldüğü geldi bilmiyorum aklıma. İbrahim Bey de öldü. Sonra dedim kızıma babanı bir arasak mı Belkıs, gecikti biraz. Hani içimde artık o ses durmayınca. Ama bir huyu vardı. Böyle çok fazla telaşeli insanları sevmezdi. O konuda kendisiyle pek anlaşamazdık.
Evet.
Beni çok telaşeci bulurdu. Telaşe mühendisi koymuştu adımı.
Evet.
Ee, Beni bile diyordu, ben ki telaşlı bir insan değilim. Sendeki bu telaş bana bile sirayet ediyor. Yani beni bile huzursuz <laughs> ediyor artık derdi.
Evet. Evet.
Yani hiç memnun kalmazdı. Böyle yolculuklarda falan gecikme olduğu zaman aradığım zaman da kızardı. Dedim şimdi arayacağız Belkıs babanı ama söylenecek, boş ver, hiç ne o söylensin ne biz dinleyelim.
Evet.
Aramayalım, biraz bekleyelim dedik. Bekliyoruz. Saat işte oldu bir, bir buçuk, iki. Çocukların uykusu geldi. Dedim siz kılın namazlarınızı, yatın. Ee, gittiler onlar, kıldı gittiler. Belkıs ayakta. Ben dedim bari biz de kılalım.
Evet.
Saat iki buçuğu geçiyor. Biz de yatsıyı kılmaya başladık. Ama arasam mı babanı Belkıs diyorum. Ya şimdi hele şu namazın bir tamamlayayım öyle arayayım diye düşündüm. Sünneti kıldım, farzı kıldım işte bir arayayım mı tekrar buna soruyorum. Dur anne hele namaz bitsin öyle arayalım. Öyle dedi. Yatsının son sün şeyi vitri için niyetleneceğim zaman telefonumuz çaldı. İşte damadım arıyordu, doktor olan Emin Bey.
Evet.
Ee, anne dedi ne yapıyorsunuz? Dedim ne yapalım Emin, babanı bekliyoruz ama hala bir cevap gelmedi. E, sen ne yapıyorsun dedim, niye aradın bu saatte? Ee, anne dedi bir hastaneye gitmem gerekiyor. Dedim seni bu saatte çağırdılar mı hastaneden? Onun için mi gideceksin? Hayır dedi. Kartal Devlet Hastanesi'ne gideceğim. Oradan haber geldi de ne haberi dedim. Bir kaza olmuş dedi. Ne kazası diye ben o anda böyle bir feryat ettim galiba. Çocuklar fırladı geldiler. Anne ne olmuş diye. Uyuyanlar uyandı. Ee, Emin anne dedi baban mı dedim. Evet dedi, babam kaza geçirmiş. Ee, ne olmuş dedim. Ee, şey dedi, ben dedim vapur mu batmış? Çünkü o gece onu bekliyorduk.
Evet.
Vapur mu batmış dedim. Ee, yok dedi, trafik kazası olmuş dedi. Öyle deyince biraz rahatladım. Hani trafik kaza, vapur kazası olsaydı e, hani daha bir ümitsiz vaka gibi görünüyordu.
Evet. Daha tehlikeli.
Ha, yaralanmış filan öyle mi dedim. Hani yaralanma ihtimali daha çok aklıma geldi. Ee, şey dedi, galiba yaralıymış biraz anne dedi. Yaraları varmış. Ee, nasılmış durumu, ağır mıymış dedim.
E, yok dedi, ağır değilmiş dedi. E, pardon, yok demedi. Ağırcaymış galiba dedi, biraz yarası varmış dedi. Ben bir gidip bakacağım. Emin beni de götürün dedim. Dediler, dedi seni anne götüremeyiz. Şimdi vakit kaybı olur. Sonra düşündüm, ay dedim doğru, belki yardıma ihtiyacı vardır.
Evet.
Ortalıkta dedim kimsesiz bir yaralı olarak kalmasındansa başında bir doktorun bulunması, hele yakınının bulunması iyi olur düşüncesiyle. Tamam dedim, sen git. Ben arkadan arabayla gelirim. Kapattık. Çocuklar dediler anne sen araba kullanamazsın, elin ayağın titriyor. Bir de sen kaza yapma. E, ne yapalım? Üst komşu uyanıktı, işte camları falan temizlemiştik. Hala sesleri geliyordu yukarıdan. Rahmi amcaya söyleyelim, seni o götürsün dediler. E, olur dedim, çünkü kullandığı bazı ilaçlar vardı. Devamlı Rahmi Bey de takibini yapardı bizim beyin ilaçlarını falan o ayarlardı. Olur dedim, Rahmi Bey'le gidersek hem dedim belki e, ilaçlar kullandığı ilaçlar var.
Evet.
Belki doktorların vereceği başka ilaçlarla falan e, şey yapabilir, e, aksi tesir yapabilir, bir yan e, şey çıkabilir. E, Rahmi Bey'le gidelim, tamam dedim. Rahmi Bey sağ olsun haber verdik, hemen aldı, git, gidiyoruz. Hala ölümünü hiç kondurmuyorum. Gerçi içimden o ses konuşuyor ama düşünmüyorum. Sonra gittik dedim, yaralı varmış işte bir görüşsek filan, sağ olsun Rahmi Bey de yardımcı oluyor. Emin de oradaydı zaten, bizden önce o gitmiş. İşte buldular beni. Dedim bir görsem yaralımızı. Dediler yaralı şu anda şeyde yoğun bakımda, gösteremeyiz. Dedim ne olur yani artık ne olursa olsun görüşelim yani belki bir diyeceği vardır. Belki söyleyeceği bir son sözü vardır. Hani mutlaka bir görüştürün. Tamam dedim, bir şey sizi çıkarmam size, zorluk çıkarmam size.
Evet.
Hani ölüyor bile olsa görüştürün dedim. Dediler olmaz, alamayız yani şey yapmayın. Daha sonra işte Rahmi Bey bana bir sakinleştirici falan bir şeyler iğne vurdu, ilaç verdiler. Sonra da başınız sağ olsun dediler.
Evet, evet. Evet, ben şimdi e, dikkatimi çeken e, işte yatsı namazını kılmayın, bekleyin. E, gecenin geç vakti de olmuş. E, böyle bu kadar siz itaatli miydiniz? Yani mutlaka itaatlisiniz de geç vakit e, böyle bu şey iletişim böyle kurulmuş mu yani?
Şöyle, şimdi namaz konusunda eğer e, bir şey olursa, e, mesela diyelim ki birimiz önceden kıldık.
Evet. Evet.
E, derdi ki cemaatin sevabını niye bıraktınız da gittiniz tek başınıza kıldınız? Hani hoşlanmazdı öyle. Madem bir cemaat var şu evde, e, gelin beraber bu cemaati ve cemaatin sevabını değerlendirelim.
Evet.
Tek başına kıldığı namazdan çok daha fazla e, feyzi vardır, çok daha fazla sevabı vardır diye cemaati teşvik ederdi. Biz onun için onun o bize ne diyeceğini biliyoruz. E, onun için kendisine <laughs> üzmemeye çalışırdık.
Ha, ondan dolayı maşallah çocuklar da hep böyle demek ki. Tabii tabii. Yani buradaki e, namaz hassasiyeti biraz fazla.
Onun, eşimin dünyada en çok önem verdiği şey namaz, ibadetler ve Cenab-ı Hakk'ın e, özellikle mesela e, yalan konusunu sevmezdi.
Evet.
Kul hakkına son derece riayet etmemizi isterdi. Kul hakkı onun için çok önemliydi. Ve kesinlikle e, haram helal onun için çok önemliydi. Haram helal duygusu. Yani elhamdülillah bugün hangi çocuğumu isterseniz devlet hazinelerinin başına getirin, oturtun.
Evet.
Ee, oradan bir saman çöpü bile almayacaklarından eminim.
Maşallah.
Çünkü baba bunları özellikle helal haram duygusunu, e, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna namazla gitme yönünde onlara olan baskısını hiçbir şeyde kurmadı.
Evet. Evet, evet. Evet, peki bir kısa aramız olacak. Ondan sonra devam edeceğiz inşallah. Ee, değerli dostlarımız, e, Profesör İbrahim Canan hocamızı e, anıyoruz. E, bizzat e, kendi değerli eşinden ve oğlundan onu dinlemeye devam edeceğiz inşallah aramızdan sonra.